Ayhan amca, happy birthday to you.
Ayhan abi, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Bir dayım var, Allah ayağına taş değdirmesin. Ama yolların dostum, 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 gelsene canım.
Doğum günün kutlu olsun kardeş.
Dayım, doğum günün kutlu olsun dayı.
Doğum günü kutlu olsun dayı.
Dayıcığım! Sevgilerimle doğum günün kutlu olsun güzel adam.
Dayıcım doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın.
Dayıcığım doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Her şey gönlünce olur inşallah.
Ablacığım doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum, kurban olayım. İyi ki kardeşimsin. Allah yardımcın olsun.
Dayı seni çok seviyorum. İyi ki varsın benim dayım.
Bugün de senin için yola çıktık ve sana güzel bir sürpriz yapalım dedik. Arkadan korna seslerini de senin için çaldırıyoruz. Ne diyelim kısacası? Mutlu, Mutlu yıllar Recep Mercan. Kendine iyi bak abi, seni seviyoruz.
Mutlu yıllar Ayhan abi. İyi ki doğdun. Ee, nice yıllara, nice birlikte yıllarımıza. Allah sağlık sıhhat versin. Öyle. İyi ki doğdun Recep Bey. Allah seni imanından ayırmasın. Allah yolundan ayrılmayasın. Hep iyi şeyler yapasın. Hep Allah yolunda olasın.